onuncu bölümden hepinize selamlar. dokuzuncu bölümde fazla bir item alamamıştık. Öyle geldim hızlıdan bir pazara bakayım dedim. iki bonluk satış yapmışız. Şunu bir üzerimize alalım. Ee, bir de üç won on M'den kuşak yakaladım. Kuşakları da satamamışız galiba. Hatta kaç tane kalmıştı? üç tane almıştık zaten. Üçünü de satamamışız. Bir tanesi e, ortalamalıydı. Onu satmıştık gerçi dokuzuncu bölümde. Bunları hala satamamışız. Ama şöyle göstereyim. üç on on M'den aldım. Yine üç elli üçlere atacağım. kırk M kar edeceğiz. Yani yarın pazar günü muhtemel satılır. Yarın pazar olduğu için, yani sat, kuşak basıldığı için muhtemel satılır. Şunu hızlıca bir atalım. Şurada bir gümüş bilezik var. On ateşli çıtırdan da eşya düşürmesi var. Alalım. üç elli atacağım ben bunu. Şöyle göstereyim. üç elli attık. Yani on ateş, iki delici, eşya düşürmesi de yüzde altı. Yeterli bence. Şöyle göstereyim. dört won'dan aldık. on beş ateşi var. Yani beş buçuğa çok rahat gider. Bir piyasasına bakıp geliyorum. dört won'dan aldığımız demir kaskı, yani en ucuz şu an beşten var. beş yirmiye de çok rahat gider bu. beş yirmiye attım ben de o yüzden. Devam edelim. Gider mi gitmez bilmiyorum ama delicisi var. Bir K P'si var. Zaten iki altmıştan başlıyor ama bunda S P absorbe var diyor bu fiyatta. Şunu bir alalım. Biz bunu iki elliden bir deneyelim ya. iki won'dan aldığımız gümüş kolyeyi de şöyle iki dümdüz elliden atacağım. Zaten yansıttım kazanç yerine de. Şansımızı deneyelim. Şöyle göstereyim. üç otuzdan e, yakut aldık. üç kırk sekize atacağız. on sekiz M kar edeceğiz. Pazarımızı attık. Şunu da açalım. Devam edelim. Şöyle göstereyim. Kuşaklardan üç tanesini sattık. Bu da zaten en başta bir, birazdan gider gibi duruyor. Şu parayı üzerimize alalım. Arkadaşlar pazarlık etmeye çalıştık ama yani olmadı. Şunu bir alalım. on dokuz demiş. beşten falan satarız. Satıldı. <laughs> Kaçırdık, yapacak bir şey yok. Beco kardeşimiz şöyle bir kumara girdi. Yani bir deneyelim bakalım. Bunlardan bir tanesi geçerse nötr oluyoruz. İki tane geçerse kar. Üç tane geçerse bir tanesine çöküyorum zaten. Dört tane zaten geçmez. Hızlıdan şöyle bir atalım. birde bir. ikide sıfır. ikide bir. üçte iki. Buna çökeceğimiz şey geçerse demek ki geçmedi. Yapacak bir şey yok. Neyse verelim kendisine. Kâra girdi yine. Kendisi çok ısrar etti. O yüzden bir won alıyorum kendisinden. Sağ olsun. Yani Allah razı olsun. Bir won kârdayız sayesinde. Bu arada gümüş bileziklerden bir tanesi satıldı. Efsun'un olan satıldı. elli kâr ettik buradan da. Devam edelim. Eğer şunları alabiliyorsak bir alalım. Alınıyor güzel. Yani buraya kadar çıktık bizim bir şeyler, kuşaklar. Şunları bir hızlıca alalım. Tanesinden yirmi beş otuz M falan kâr edeceğiz gibi duruyor. Pazara atıp geliyorum.
Şöyle göstereyim. Hepsini pazara aynı fiyattan attım. kırk yedi won para kaldı. Kuşaklardan bir tanesini daha sattık. Bu arada Beco'dan koyduğumuz bir won'u buraya yazmadım. Haberiniz olsun. Beco'da bu sefer e, Ejder Bekçi sandığına gitti yirmi tane. Şunu şansına bir açalım. Hatta hızlı hızlı şöyle. Aa, keşke paraya baksaydık. Neyse. Finalde bakarım. İnşallah alev çıkmıştır. Battı galiba bu sefer. Yani sandıklardan zarar etti. iki altmış yan tuttu. Biz buna üç won verelim <laughs> en iyisi. Tertemiz kapatalım konuyu. Yani az önceki aldığımız bir won'un birazını vermiş gibi olduk. Yapacak bir şey yok. Hazır buralara kadar gelmişken de üzerimizde yan çok diye şöyle bir yangı won'u çevirelim. Bir altı won çevirelim. beş yüz altmış yani kalsın üzerimizde. iki altmış çıktı, üç won verdim. Şanssızlık ücreti tahsil etmiş oldu bu arada. Şöyle bir cennet bilezik var, alıp göstereceğim. yedi won'dan aldık. yirmi beş, e, yirmi beş diyorum. on beş rüzgar, on şeytanı var. üç de absorbesi var. Yani sekiz won'a çok rahat gider. Temizinden bir won kar etmiş oluruz. Hızlıca pazara atayım. Bu arada Yakut satıldı. Az önce bildirimi geldi. Daha öncesinde zaten sekiz won'a satmışız. Direkt hazır fiyatlıydı. Onu pazara attım. Ka-, kısma da yansıttım bu arada. Pazara açalım, devam edelim. Şöyle tatlısından bir yirmi şeytanlı abanoz bulduk. Bunu üç elliden rahat atarız. Hatta bir piyasasına bakayım. üç won'dan aldığımız abanozu da üç altmış beşten attım. En başlarda bizimkisi çıkacak. Kuşakların hepsi satıldı galiba. Aynen. dördü de, hatta dört tane var. dördü de satılmış. Şu parayı bir üzerimize alalım. Şöyle ikişer won'dan titanlar düşmüş. Şunları bir alalım. Hepsini toplayalım. Yani on M kar etsek, hatta on birlere atsak kırk dört M kar etmiş oluruz. Şu on M olanı almayacağız tabii. iki nokta on M olanı. Hızlıca pazara atalım. Aldığımız titan dioksitleri de attım pazara iki nokta on birden. üç otuz beşten bir tane atmalık kuşak var. Birazdan kurar. Kurarsa alırsam gösteririm size. üç tane atmalı kuşak aldım. Birini üç won yirmi M, birini üç won yirmi beş, birini üç won otuz beşten aldım. üç elli beş atacağım bu sefer. Bayağı piyasası yükseldi bunların. üç elli beşten. Şöyle dümdüz üç elli beşten atalım hatta. Bunu da aynı şekilde üç elli beşten atalım. Sadece şu üç tane kostüm, şey kostüm diyorum, kuşaktan tamı tamına seksen beş M kar edeceğiz. Ufak da olsa bir, e, on beş M leylak aldık. Bunu bir yirmi dokuza atalım. on beş M kar edelim. Şöyle göstereyim. yirmi dokuza attım.
Bedavaya bir titan kalkan var. Hatta satılmadan bir alayım. on sekiz won'dan aldık. otuz S T R'si var. Yarı insan on var. Blok var. yüzde dört de olsa kırık ama yirmi şeytan da var. Yani biz bunu on sekizden daha fazlasını satacağımızı düşünüyorum. Bir bakın piyasasına. Şöyle göstereyim. En yakın otuz won'dan var. Yani bunda da sadece on blok var. Başka on iki güç var. İşe yarayacak. Bizim kalkan on yarı yirmi şeytan. dört bloğu var. Yani on sekiz won'dan aldık. otuza satarız herhalde. Yani ticaretin altın kuralı ağlamaktır. İtem bulamıyoruz diye ağladık ağladık. En sonunda düzgün bir item bulduk. Ben bunu yirmi dokuzdan falan atmayı düşünüyorum. Belki otuzdan da. Gerçi yirmi dokuzdan atayım. Deneyelim şansımızı. Şöyle de göstereyim. yirmi dokuz won'a attım. Yani satıldığı anda on bir won gibi tertemiz kar edeceğiz. Bakalım inşallah gider. Şöyle antika elmaslar var. Şunlar alınıyor mu? Alınıyor. Güzel. otuz beşten otuz dörtten toplayalım. kırkları almayacağım. kırk dörde atacağım ben de. Şöyle göstereyim. Bunları da bu fiyattan attım. bir kırk dörtten attım. Pazarı da açalım. Son yirmi iki won kaldı. Bir bitirmeye çalışalım şunu. Bir tane daha otuz beşe mi düştü? Bunu da alalım. Aynı fiyattan bunu da attık pazara. Buraya da yansıttım dokuz M kârı. Aynı şekilde bir tane daha abanoz bulduk. Alıp böyle... Ah, kaçırdık ya. Yine yirmi şeytanlıydı. Şu ölümsüzlüğü mü alsak? Bari? Ölümsüz de yokmuş. Hokluymuş bu. İyi ki almamışız. Gitti güzelim ya item. Antik elmasların üçünü de sattık. Parasını üzerimize alalım. Yine item bulamamaya başladık. Devam edelim. Neyse buluruz illa ki. Şu parayı illa bir gün sıfırlarız. Şöyle bir şaman zırhı var. otuz S T R'si on beş şeyi var. Ee, ateşi var. bin H P'si var. Yani bir tane taşı kırık önemli değil. iki won'dan aldık. Rahatından bir iki seksene satarız gibi geliyor bana. Bu şekilde attım pazarımı iki seksenden. Bakalım gider belki. Bir tane daha düştü kuşak. Aldık. iki otuzdan aldık. Yine buralarda bizim kuşaklar. iki elli beş atacağız. Yine atmalık kuşaklardan dört tane oldu. Bunu da attım pazara. Devam edelim. Yani parayı nasıl bitireceğimi buldum. Şunu bir tanesini alayım hatta satılmadan, belki satılır yolda. İnşallah altı gündür. Heh, daha yeni çıkmış. Ee, şu parayı da won'a çevirip bir tane daha alacağım bundan. Şöyle bir yangı won'a beş won çevirelim ya. beş won çevirip hızlısından şunu bir alalım. on bir won'dan çok ucuz geldi yani. on üç on dörtlere çok görüyordum. Bir tane daha alalım. Daha alamayacağız. Ee, bir şey satılırsa şayet bunu da alacağım bu arada. on dört won'dan atacağım. üç ver won kar etmiş olacağız. Tabi satılırsa ya. Bunları çok kase geliyor. Hatta hızlıdan şöyle bir atalım. Şöyle göstereyim. on dört won'dan attım ikisini de. İkisi de daha yeni çıkmış. Deneyeceğiz şansımızı. Satılırsa ikisi satıldığı anda altı won kar edeceğiz. Toplam kazancımız yirmi beş won yirmi sekiz M'e çıktı. iki won'u da bitirmeye bir çalışalım. Yani iki won'u da harcamakla uğraşmayacağım. Şunu da şuraya alalım ya bu arada. Bu burada yetim gibi kaldı. Tek sayfa pazarımız olsun.
Güzel itemler aldık. iki won yüz dört hem de üzerimizde kalsın. Şunlardan da inşallah kurtulursak ya. En çok istediğim şunları satmak bu arada. Tabii şu kalkan. Yani bu gece çok güzel şeyler oldu. Hatta satışlar olmaya başladı. Titan dioksitler gidiyor. Bakalım yarın sabah bizi ne bekliyor? Belki hani saat şu an on iki. Hani biraz daha bir şeyler satılırsa ben devam ederim tabii de. Bugünden çok memnunum ya. yirmi beş on yirmi sekiz M kazanç gözüküyor. Bakalım. Bekleyeceğiz, göreceğiz neler bekliyor bizi. Pazarda biraz satış oldu. Gerçi titanlar falan satıldı. Onları bir alalım. Eğer satılmazsa o Alastor'u da alacağım. Hızlısından bir bakalım. İnşallah satılmamıştır diyecektim. Satılmamış, güzel. Yani deneyeceğim şansımı. Bakalım giderse buradan da bir üç on kar edeceğiz. Şöyle göstereyim. Bunu da attım. yirmi sekiz on yirmi sekiz M yan kol-, kazanç oldu. İnşallah satarız. Çok güzel olur. bir won iki yüz on yedi, iki yüz yirmi yedi M para kaldı. Son kaydımızın altından on altı saat geçti. Yani neler satılmış diye bakalım. Şapkanın bir tanesini satmışız. Kolyeyi satmışız. Ee, on altı won'a aldığımız, daha doğrusu on üç alıp on altıya sattığımız titan kalkan satılmış. Abanos küpe var. O satılmış. Kuşaklardan iki tane satmışız. Yumurtalar duruyor. S T R'de kalkanımız duruyor. Kask falan vesaire duruyor. yirmi sekiz won, hatta şöyle beraber otuz wonluk satış yapmışız. Devam edelim. Bunlar alınıyorsa şunları bir alalım. Yeni kuruluyor galiba. Alttakini alabiliyor muyuz? Aldık bir tane. Tanesinden sekiz M dokuz M kar ederiz. Şöyle göstereyim. Yine bir kırk sekizden attım. İnşallah bunlar alınıyordur. Sanmam ama. Aa, alınıyor. Ne kadar güzel. Yani şuradan bir rahat bir won kar ettik. on dört demiş, on bir demiş. Yani elli yedi falan atacağım. O-, bir won on dört M kar ederiz. Şöylece hızlıca dörtlere bakayım. Antika satılmış bu arada elmas olan. Ee, diğerlerini de aynı fiyattan üç elli beşten attım. Tertemiz oldu. on M'den saç stili var. Bunları bayağıdır almıyoruz. Süreliymiş, bunu almayalım. Biraz daha bakayım. on beş M'den de hatta pazar dibimizdeyiz. Başka bir şeyler var mı diye bakalım. İkisini hemen hızlıca alalım. Yani otuz beşten falan satmışlığımız çok. Neyse şunları pazara atalım. otuz dörtten atacağım yine. Daha öncesinde bir sürü sattığımız saç stillerinden tekrardan almaya başladım. Yani ondan aldık, on beşten aldık, attık böyle. Sadece şunlardan altmış beş M kar gelecek. Pazarımızı açalım, devam edelim. üç otuz beşten bir tane daha kuşak düşmüş. Bunu alalım. Açar şimdi. Zaten yeni attı pazara. Şöyle göstereyim. Aldık. Bunu da hemen üç elli beşten atacağım. yirmi M kar edeceğiz. Aynı fiyattan attım. Bunlar üç elli beşten gidiyor zaten. Bunu alabiliyor muyuz acaba? Alabiliyormuşuz. yirmi beş M'den aldık. kırk sekize atacağız. Pazarımıza attık bu şekilde kırk sekizden. otuz saniye içinde sattık yine. Şöyle göstereyim. Bir won'dan aldığımız gümüş bileziği de sonunda sattık. Kaç won, şey, kaç M kar ettik? yirmi sekiz M kar ettik.
Ufak çaplı bir risk alacağız. Yani şuna dört tane olduğunu emin olalım. Şöyle bir satın alalım ilk önce bunu. Gördüğünüz gibi beş won seksenden başlıyor. Bir deneyelim şansımızı. Şöyle göstereyim. beş yetmişten attım. Tanesi dört yirmi beşe almış olduk. Ee, bakalım giderse beş nokta sekiz won kar edecek. Hemen şuraya yansıtayım. Abi çok iyi oldu ya. otuz altı won otuz dört M kar etmiş olduk. Tabii yani şu parıltılı beyaz inciler ve de şunlar satılınca çok hoş olacak. Bu zaten hani gideceğimde şüphem yok. Sadece şunlarda bir şüphem var. Ben beşten çok rahat satarız. Piyasası çok yükselmiş ama yani şu yumurtaların süre muhabbeti olduğu için beni geriyor. Bakalım dört won dört yüz otuz üç M oldu. Ya hep keşke pazar günü gibi ticaret çevirebilsek. Hafta içi böyle bir şekilde hani hızlı dönmüyor, item bulunmuyor vesaire oluyor. Ama yani şu an on altı on yedi saat oldu. on altı on yedi saatte otuz dört, otuz altı won otuz dört M gibi kar ettik. Tabii satılınca ki satılır satılacak yine hiçbir şey almadık. Daha önceki bölümlerden biliyorsunuz elimizde hiçbir şey kalmadı desem yeridir. Bir antik elmaslardan hani çok az kar ettik. Onunla zarar etmedik zaten. Diyelim ki şimdi hani bu fiyatlardan satmadık. yüzde yirmi gibi bir indirim yaptığımızda otuz altı won kazancın yüzde yirmisi yedi nokta iki won yapıyor. Yani baktığınızda çok güzel bir kar ettik ve bu süre yani on sekiz saat falan gibi bir süre ve elimizde avucumuzda olan parayı görüyorsunuz. Bunları çevirdik. Yani Ruby server'ında item bulmak sorun. Bulduktan sonra satması sorun değil. Tabii fazlaca yüksek olmamak kaydıyla mesela bu biraz geç gidecek. Buna inancım tam. Ee, ama bunlar mesela gideceğini çok düşünüyorum. Sadece şunlar korkutuyor. Bakalım göreceğiz ya. Hep beraber izleyelim. on M'den bir tane daha saç teli düşmüş. Bunu da alalım. Bu süreli olandı. Bu süresiz olan değil mi? Evet. Ya bunu da otuz dörde atacağım. Şunları alsam mı diye düşünmüyor değilim ama şu kırmızısını çok satılıyor. Gerçi fazlaca var ondan. Neyse şunu bir atalım otuz dörde. Bunu da otuz dörde attım aynı fiyattan. Yansıttım kazanç kısmına da. Bir tane, e, parıltılı beyaz incilerden bir tanesini sattık. Şunu bir üzerimize alalım. Yani sekiz yüz K'dan <clears throat> ay taşı mı görüyorum ben? Yanlış mı görüyorum ya? Bakayım açacak mı pazarını? Ya bunu deneyeceğim. <laughs> Bir beş on dakika deneyeceğim. Açarsa yetmiş iki M kâr edeceğiz herhalde. Alttakiler fake pazar çünkü. Deneyeyim şansımı bakayım bir. Aldım. Vallahi aldım. sekiz yüz K'dan aldım ya. yetmiş iki M atacağım. Bu kısma da yansıttım. Yani sekiz yüz K'dan daha taş almadık demeyiz ya. Açalım pazarımızı, devam edelim. Bu arada, e, Alastor yumurtalarında iki tane vardı üstümüzde. Onlar satılmış. Sıra bize geldi. Umarım satabiliriz. Bir iki tane satsak çok güzel olur. Hatta hepsini satsak mükemmel olur. Çünkü para azaldı. Bakalım. Bunu bir kırktan alacağım. Üstteki fake. Bu açar şimdi. Yeni düştü bu. bir elliden atacağım. Yani bir, bunlar da alttakiler de fake alınmıyor. Burada bir on M karı bekleyeceğiz bakalım. Neyse bu da fake pazar galiba alınmıyor ya. Ninja'nın en güzel saç stili düşmüş. Bunu alalım. Oğlum, alınmıyor ya. Bunu da fake mi kurdunuz, yapmayın.
Şöyle göstereyim. bir kırk dörtten elmas aldım. bir elli dörde atacağım. on M kar etmiş olacağız. Şöyle de göstereyim. Ee, bir elli dörde attım. Şeytan diyor şunları on beşten at, on altıdan at diyor da. Yani en alttaki satılmış. Yine bizimkiler duruyor. Aslında deneyeceğiz bakalım. Sadece bizde var. on dört M'den, on dört won'dan da ucuz bu arada yani şu an için. Bakalım. Umarım gider. Şöyle göstereyim. Bir tane daha kırk dörde düştü. Bunu da alalım. Bundan da bir on M kar edeceğiz. Bunu da attım bir elli dörde. Bakalım. Beyaz incileri de bir on M düşürdüm. Hatta altı M düşürdüm. K S gelmiş. Bu şekilde deneyeceğiz. Ve sonunda iki tane beyaz yumurtamız satıldı. Ee, bir tane kaldı. Zaten tek pazarda benimki. İstesem onu yirmi beş, yirmi beş diyorum. on beş fonlara falan da atabilirim. Hatta bir tane var diye biliyorum. Aynen benimki var sadece. on beşe de atabilirim ama sorun yok. on, on dörtten gitsin. Yeter ki gitsin yani. Devam edelim. otuz beş won para oldu. Ee, yani iki yumurtadan tamı tamına altı won kar ettik. Diğerini satarsak süper olacak. Kayıt almayabilirim. Bilmiyorum. Tekrardan alıyorum o yüzden. üç won'a şunu aldım. Yani elli, elli beş M gibi kar ettik şu kuşaktan. Devam edelim. Şöyle göstereyim. Kuşağımızı da attık buraya. elli beş M'le. üç elli beşten daha doğrusu. Antika elmaslar satılmış. Şu parayı bir üzerimize alalım. Şunu alabilir miyiz acaba? Yeni kurdu arkadaş ama deneyelim bakalım. Aldık. Güzel. Yani bir elli dörde atacağız yine. Şöyle göstereyim. bir elli dörde attım. Pazarımızı açalım. dört saniye içinde sattık. Tekrar parayı alalım. Yani dört saniyede yirmi iki M kar ettik. Alabiliyor muyuz acaba şunları ya? Bakalım bunu da alırsak güzel olacak ya. yirmi iki M yirmi iki M kar ediyorduk. Gerçi bunlar otuz sekiz M. O kadar fazla kar etmez. Şöyle göstereyim. Bir tanesini aldım. Diğerini de alabilirsem aldım. Güzel. bir otuz sekizden aldık. Yine bir elli dörde atacağız. Hatta bunu da mı alsak ya? Bunu da alalım. Bunda da bir on M kar var. Bunu da aldık. Antika elmasları da attım. Bir tanesinden on M, diğerlerinden on altı şar M kazanmış olacağız satıldığında. Ve elmaslar satılmaya başlandı. İkincisi de gitti. Şu an on altı M bir kazandık. Bir daha on altı M kazandık. Şu on M karlı olanı satılır zaten şimdi. Şöyle göstereyim yani. Bakın aldık. üç beş birileri bir şey yazdı. Hemen sattık üçünü de. Şunu da alalım. Bunu da alabilecek miyim acaba? Şu pazarı kapatmam lazım. Yeni kurdu arkadaş. Bakalım açarsa hemen alacağım. kırk yedilikleri alabiliyorum. kırk yedilikleri alacağım. Bunu da hala deniyorum bu arada. bir won kırk M olanı da aldım. Pazar atalım. Şöyle göstereyim. Hepsini bir elli beşten attım. Toplamda kazancımız tamı tamına otuz dokuz won oldu. Bunlar şaka mı? Kurumuş ama alınıyor. Alalım bakalım alabildiğimiz kadar. Biraz won bozmak gerekebilir. Bunları bir toplayalım. Daha yeni aldık. Aldıklarımız satılmadı. Bunları toplayalım bakalım. Toplayabildiğimiz kadar alalım.
Boştan yere para üzerimizde durmasın diye böyle bir şey yapıyorum. Ben, ben yine her bunları aldığımda patlıyorum ama toplu bir şekilde. Bu sefer inşallah patlamam. Galiba hepsine yetecek para. Yetti, güzel. Şunu da alalım. Başka bir şey var mı diye bakalım. Yakut vesaire. Gerçi yakut olsa da alamayacağım. Neyse, şunları bir pazara atalım. Toplamda da on tane almışız. Şöyle hızlı hızlı atalım pazarımıza. Ben gerçi atıp hemen öyle açayım kaydı. Şöyle göstereyim. Hepsini attım pazarıma. Pazarımı da açayım. Yani toplamda on tanesi satıldığı anda bir nokta otuz M kar etmiş olacağız. Böylelikle kazancımız kırk won otuz M'e çıktı. Umarım satarız. Yani ben toplu aldığım elmasları satamıyorum. üç beş tane aldığım zaman satıyorum ama toplu alınca satamıyoruz. Bakalım inşallah satılır hepsi. Bu arada yani ilk bölüm, bu bölüme başladığımda tamı tamına şurada şey yazıyordu. on dört gün, on dokuz saat, on dört dakika yazıyordu. Yani bir saat, e, on dört dakika sonra tamı tamına bir günümüzü doldurmuş olacağız. Ve bunu sadece üç dört saat, e, dolu dolu geçti. Çünkü yattık, uyuduk vesaire, dışarı çıktık, geldik falan hesabı. Yani daha yirmi üç saatlerdeyiz. kırk won'a ulaştık. Bu arada bir tane elmas sattık. Yani umarım hepsi satılır. Devam edelim. bir saat on dakika tryhard pazar yapacağım. Yani şunu maksimize edeceğim, şu kazanç kısmını. Umarım elli wonları, elli bir wonları falan görürüz. Hala alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ah, pazardan hemen şey almam lazım. Bir tane satmıştık. Şunu bir hızlıca alalım. Pazarı açtık mı atmadık mı bilmiyorum. Ee, şunu da alalım. Aldık. Güzel. Yine bir elli dört atacağım. Bunu da attık pazara. Pazarımızı açalım. dört nokta, şey, kırk nokta elli won kar oldu. Ve satılıyor. Yani hızlı hızlı giderse sevinirim. Şöyle göstereyim. dört tanesini sattık. Devam edelim. Dibimize yine kurmuş birisi elmas. Bakalım. Hatta şunu bir alalım. beş M kar, beş M kardır abi hiç. Buralara beş on M'le geldik. Devam edelim. bir elden aldığımızı da attım buraya. beş M kar için aldık yani. Yapacak bir şey yok. elli M'den kızıl ejderha yumurtası var. üç günü var. Yani niye almayalım ki ya? Bunu altmış dokuz atarız. Şöyle hızlıca attık pazarımızı altmış dokuzdan. yirmi M kar edeceğiz. Devam edelim. bir yirmi beşe bir tane daha elmas düştü. Aldık. Çok güzel. Şöyle bunu da attık pazarımıza. kırk bir kere maşallah diyelim. Ya ben toplu elmas aldım da neden aynı şeyler oluyor ya? Yine bir kırk beşe bir sürü atılmış. on, on tane falan var. Ondan sonra bizimkiler geliyor. Almayı düşünmüyorum. Yani inat etmeyeceğim. yirmi üç fona düzgün bir item bulabiliriz. Parıltılı incileri kase gelmiş. beş altmış attım. bir kırka da düşmüşken alalım bari yani bunları da. Yine bir elli beşe atacağım. on beş hem kar edeceğiz. Tabii şu an ikinci sayfanın başındayız. Yani şu, şunları hızlıca bir atalım. Şöyle atalım. Diğerini buraya atalım.
Pazarımız şu anda bu halde. Şöyle şunu da alabilirsek. Aa, kaçırdık, yapacak bir şey yok. Bu bölümü de burada sonlandıralım. Yani yarım saat sonra yirmi dört saati doldurmuş oluyoruz. Üzerimizde yirmi bir buçuk won para var. Pazarımızda son halini şu şekilde göstereyim. Yani çok tatlı pazarlar yaptık. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala da abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Tabii hoşunuza gittiyse bir de like atarsanız aradan çok güzel olur. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere.